Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mod tanıtımlarına başlıyoruz. Bugün sizlere Biome Project 0 modunu tanıtacağım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok güzel olur. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi bugün sizlere Biome Project modunu tanıtacağım. Ancak birazcık şöyle malzeme hazırladım. Bu mod peki ne ekliyor? Hemen onlardan bahsedelim. Mod oyuna fazla fazla yaratık ekliyor. Gördüğünüz gibi milyar milyar tane yaratık var. Bunları kategorize ettim yani. Bunlar işte normal dünyada doğan canlılar. Bunlar Nether'da doğan canlılar. Bunlar yani böyle canlı değil ama böyle canlı gibi falan hani. Bunlar da bosslar arkadaşlar. Bunların hepsini sizlere tanıtacağım. Ben bir şöyle Survival'a oyun modumu ayarlayacağım. Evet. Şimdi ilk olarak hemen şuradan en yukarıdan başlayalım. Hemen bunları alıyorum. Ve envanterimde doldu. Bunların hepsine bakacağız. Bu şu anda elimdeki neymiş bakalım. Korsan iskelet. Bu niye saldırmıyor? Evet. Şu anda çok kolay da olduğumuz için. Ben bunu normale alacağım. Gördüğünüz gibi saldırıyor ve şu anda netherite set. Koruma falan yok ama yine de bayağı bir can götürüyor ve bulantı veriyor ama pek de etki etmiyor. İçinden ise altın parçası ve kemik çıkıyor. Bu evet. Bunun canı azmış. Bu ne? Peki. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaratık ve gerçekten bayağı da vuruyor. 20 saniye kadar zehir veriyor ve içinden örümcek gözü düşürüyor. Canım az. Pişmiş bifteğimizi yiyelim. Şu anda zaten full set falan yaptım. Çünkü bazı şeyler dediğim gibi çok zorluyor. Şöyle bir büyülü elma yiyelim. Canımız daha hızlı dolar. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay doldu. Bu da böyle şey zombisi. Mercan zombisi. Yani çok bir özelliği yok. İçinden mercan, çeşitli bir mercan, normal pişirilmiş taş ve çürük et düşürüyor. Ve gördüğünüz gibi şöyle alalım bunları. Bu kum köpek balığı. Bu böyle gözükmüyor birazcık. Gördüğünüz gibi zaten içindeymiş gibi gözüküyor.
Bu birden hani böyle <laughs> korkutmak amaçlı gibi böyle. Bakın. Bunu şöyle kuma gidelim. Burada daha kötü görebiliyoruz zaten. Neredeyse hiç gözükmüyor. Hani böyle kumlarda gezerken bir bakıyorsunuz böyle bir şey gelmiş. Korkutucu diyebiliriz. İçinden ise hiçbir şey çıkmıyor. Evet. Sırada büyük kaktüs savaşçısı var. Gördüğünüz gibi. Böyle bir kaktüs savaşçısı. Ama saldırmıyor. Uf, <laughs> sese bak lan, çok havalı. Bunun saldırmadı. Fark ettiyseniz saldırmıyor yani. Mesela burada durayım. Bak dibindeyim. Hiçbir şekilde saldırmıyor. O yüzden bunu bosslara koymak isterdim açıkçası. İçinden de kaktüs boya falan çıkıyor. Yani çok da bir şey çıkmıyor. Ki yeşil boya ve kaktüs çıkmış. O yüzden arkadaşlar çok da bir şeyi yok. Bu da yeti şeyi. Nedir bunun adı? Akrep <laughs> diyesim geliyor ama akrep değil. Yengeçem. Yeti yengeci. Nedir? Kılıçla tek atılıyor. Şöyle elimle vurursam gördüğünüz gibi kaçıyor. Aynı inekler gibi. Saldırmıyor. İçinden et ve kemik tozu düşürme ihtimali var. Şimdi bu var. Bu da sarı akrep. Gördüğünüz gibi. Böyle bir akrep. Tabi üstünde büyülü elma efektleri var. Dayanıklılık falan. Çok can sıkıcı bir zehiri var. Bu da böyle bir değişik bir savaşçı. Buna vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi saldırmıyor. İçinden de balık ve çakmak taşı düşürüyor. Farklı renklerde doğuyorlar. Bu şekilde. Bunlar normal dünyada doğuyorlar bu arada. Dediğim gibi kategorize etmiştim. <laughs> Burası birazcık çöplük gibi oldu. Bu arada kendi texture pack'imi de kullanıyorum. Bu da böyle pembiş bir tane yengeç. Çok da fazla göstermeye gerek yok. İçinden pembe boya çıkıyor. Hepsi böyle.
Bum!
İçinden yine o deminki gibi et, boya çıkıyor. Bu da yeşil akrep. Keşke vurmasaydım. O deminki akreplerin aynısının yeşil hali. Bu da mantar ray. Yani bu suda şey oluyor. Bu ne lan? Ne oldu buna? Bu şey arkadaşlar, su canlısı. Nasıl bir su canlısı? Bildiğimiz şey yani. Nedir bunun adı? Vatos. Ama birazcık saçma duruyor sanki.
Bu bozuk <laughs> galiba. Neden göğe uçuyor? Çok saçma, evet. Bu yine zehir veriyor, pislik şey. Böyle kum iskeleti. Bunları artık tanıtmayacağım zaten. Yani bildiğimiz şey, akreplerin rengi değişik, o kadar. Bu gördüğünüz gibi neymiş adı? Japanese Spider Crab. Bu Japonyalı örümcek yengeci. Böyle bir şey. Bu da saldırmıyor. İçinden boya falan çıkıyor yani. Sırada bunlar var. Bu parazit iğrenç bir şey. Açlık veriyor gördüğünüz gibi. Ve aşırı sinir bozucu da. Ayrıca. İçinden de çürük et çıkıyor ve XP çıkmıyor zaten. Bu da demin şeyin aynısı ama adı farklı sadece. Bu böyle daha değişik, fark ettiyseniz. Şöyle göstereyim. Bu böyle şey. Ay, iki tane koydum. Şunu yiyeyim. <laughs> Yoksa öleceğim. Bunun böyle birazcık daha gözleri falan daha değişik. Onun dışında başka farklı bir özelliği yok. Gelip yine vuruyor. Bu da kafasız zombi. Bildiğimiz zombi. Kafası yok sadece. Ateşli ateşli bir şey. Çok da zor bir şey değil yani. Kafası yok abi. Bu normal geceleri doğan bir yaratık bu arada. Ve içinden demir parçası düşme olasılığı var. Şimdi toksik kafa var. Gördüğünüz gibi böyle Herobrine'la böyle daha değişik bir şey yani, böyle kafa bildiğiniz gece doğuyor ve gelip sizi zehirliyor. Ve içinden iskelet kafası çıkıyor. İskelet kafası çıkarmanın kolay yöntemi. Vurduğunda da zehirliyor. Kolayca iskelet kafası bulmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Sırada kaktüs savaşçısı var. Kılıç değil bu arada. Hani bu oyunda yok. Sadece doku olarak, yani kılıçla birlikte. Vurduğumda bakın hiçbir şey yapmıyor. Dokunuyorum. <clears throat> Zombinin böyle daha değişik bir sesini çıkarıyor ve ben o sesi çok seviyorum bu arada. Çok <laughs> ne bileyim, çok değişik geliyor. Yani saldırmıyor. Bu da Arktik Örümcek yengeci. O Japonyalı'nın kardeşi diyebiliriz. Bu da denizlerde bulunuyor. Çok da bir şey düşürdüğü yok. Yani çok da önemli değil. Saldırmıyorlar. Sırada ne varmış? Kokonat yengeci. Sürekli akrep diye isim geliyor. Kokonat yengeci var. Vurdum. Ne yapacak bakalım. Hiçbir şey yapmıyor. İçinden de neler çıkıyormuş? Kakao çekirdeği ve et çıkıyor. Bu ölmemiş kafa. Çevirisi böyle. Ölmemiş kafa var gördüğünüz gibi. Yaşıyor. Bu arada bunun üstü şey. O yüzden yanmıyorlar. Bunun içinden ise zombi kafası çıkıyor. Bu da zombi kafası kasma yöntemi. Bu da yine geceleri çıkıyor. O şekilde daha kolay zombi kafası kasabilirsiniz. Bu da vücutsuz bir şey. İçinden kemiği çıkmış. Böyle yürüyor sadece, o kadar. Hiçbir şey yapmıyor. Bu da yine dediğim gibi geceleri doğuyor. Ve artık normal dünya yaratıklarımızın son 3 tanesine geldik. Bu Nautilus dediği şey, ben bunu daha sonra şöyle göstereyim ben size. Bakın gece olmuş, orada doğmuş. Bu böyle bir tane şey yani. Yüzüyor, denizlerde doğuyor arkadaşlar. Böyle değişik bir şey. İçinden de Nautilus kabuğu çıkıyor. Mumya minyon var. Buna vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Mumya bildiğiniz. İçinden ise arkadaşlar şöyle öldürelim. Altın parçası çıkıyor. Kolayca altın parçası kasabilirsiniz. Bu da böyle değişik bir yaratık. Korku filminden gelmiş. Boğulmuş sesi çıkarıyor vurunca. İçinden de ölüm mercanlar çıkıyor. Ve bayağı da vuruyor. Şu anda Nether set olmama rağmen bayağı bir canımı götürdü. Ve artık gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Şimdi sırada Nether yaratıkları var. Bu böyle <laughs> şeycilere benziyor abi. Mod Survival izleyenler bilir zaten. Tabut dansçılarına benziyor. İçinden de hiçbir şey çıkmıyor bu arada. O da. Sırada grup var. Bu da böyle aynı parazitin biraz daha büyük ve daha zehirlemeyen. Gerçi o da zehirlemiyordu da açlık veriyordu. Bunu da atayım. Bu da gardiyan domuz adam.
Gördüğünüz gibi saldırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. İçinden de domuz eti düşüyor. Şimdi sırada böyle bir şey var. Bunu öldürseniz de öldürmeseniz de hiçbir şey olmuyor ve yukarıya kaçtı. Yani bu böyle blokların içinden geçebiliyor. Öldüremiyorsunuz da, çok değişik. Öldürebiliyorsunuz da çok zor. Her taraf yani böyle hayalet. Bu da böyle bir zombi. Hiçbir şey yok olayı. Bu da şey, ne diyelim. Bu çıplak domuz adam. Bildiğimiz domuz adam yani. Hiçbir içinden de gördüğünüz gibi şey çıkıyor. Domuz eti. Sabah yaptım. Şimdi sıradaki yaratıklara geçelim. Bunlar dediğim gibi nedir yaratığı? Şunlar da çok aşırı sinir bozucu bir şey. Yani yine farklı bir zombi türü, yani çok farklı zombi türleri var. Bu da böyle değişik kaslı maslı domuz adam. Bu da şey, Piglin Brute var ya, bu da şey, domuz adamların Brute. Domuz adam Brute arkadaşlar. Ama vuruyorum mesela, hani saldırmıyor. Bunu neden saldırmıyor, o da çok saçma bence. O yüzden bunu bosslara koymuyor işte. İçinden güzel şekilde obsidyen ve fazlaca domuz eti çıkıyor. Bu da böyle <laughs> donsuz. Bunun da şeyi yok, böyle alt taraf gövdesi yok. Bacakları yok. Çok <laughs> yani böyle birden gelse korkarsınız. Öyle bir yaratık. Sırada son yaratığımız. Of, bu bayağı hızlı bir yaratık gördüğünüz gibi. Bu böyle hani gerçekçi modlarda zombi olur ya, onun gibi böyle. Biraz gerçekçi değişik bir zombi, gördüğünüz gibi zaten nether taşı çıkıyor. Sırada yaratık olmayan yaratıklar var. Yani yaratık olmayan yaratıklar ne? Nasıl bir şey? Şöyle göstereyim. Bu böyle hani çok kötü bir şey. Bayağı kötü bir şey. Ben elma yiyeyim bari şöyle. Canım hızlı da olsun. Hani tuzak gibi böyle. Ama fark ettiyseniz bu bir yaratık değil. Bloğun içinde doğuyor zaten. Belli bir mesafeye yakınlaşınca sizi zehirli oklarla falan vurmaya başlıyor. Ölmesi bayağı bir zor.
Yani farklı oklar çıkıyor içinden. Bu da deniz kabukları arkadaşlar. Sahillerde doğuyorlar. Ve sadece süs amaçlı yaratıklar. Gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramıyorlar. Vuruyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Elinizle de vurabiliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor yani, sadece böyle güzel dekorasyon yapmak istiyorsunuz, ne bileyim. Buralar böyle güzel gözüksün istiyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar yani dediğim gibi hiçbir işe yaramıyor. Bunun şöyle gördüğünüz gibi hiçbir olayı yok. Bunların çoğunun olayı yok zaten. Sonra palmiye ağaçları var. Tabi bu şey olmadı da. Şöyle. Şimdi bu normal palmiye ağacı ama ne oluyor? Evet, birazcık hatalı. Çok yukarıya bakınca gözükmüyor arkadaşlar. Evet, gece doğmuş, bana gelmiş abi. Bir de bunların farklı yönlere bakanları var. Bunun mesela buraya bakıyor. Bu yani bakın. Bu şu tarafa bakarken eğimi bunun bu tarafa bakıyor ama bununki şu tarafa bakıyor falan. Yani bildiğimiz palmiye ağacının farklı yönlere bakılışları. O yüzden yani hiç gereksiz. Bunun da ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Böyle havalı gördüğünüz gibi dönüyor ve de çok havalı duruyor. Gördüğünüz gibi tek bir vuruşa da ölüyor zaten. Yani hiçbir şeyleri yok. Sırada önemli. Şimdi asıl beklediğimiz o bosslara gelelim. Evet. Ben bir tane büyülü elmayı şimdiden yiyeyim. Evet. Bu var. Bunun elinde fark ettiyseniz şeyden var. Şu anda nedir setim? Ve gördüğünüz gibi mumya doğuruyor. Çok güçlü bir yaratık. Öldürdüm. Ama mumyalarını doğduruyor. Çok da kolay olmayan ama yine nedir setle falan bayağı kolay. İçinden 8 altın külçesi, 11 zümrüt, kumlar ve çürük etler çıkıyor. Mumyalardan çıkıyor tabii onlar. Bu çok zorlu olmayan bir boss ama hani böyle başlardaysanız bayağı zorlayabilir size. Bu birazcık <laughs> yanlış yerde doğdurttum. Dev bir blaze ki hala ölmedi. Ben kılıçla falan 50 milyon kere vurdum. Ateş atıyor falan. Aşırı sıkıntılı bir şey. Neyse ki ateş korumam var. Bunu bir saat böyle vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, vuruyorsunuz da vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Ölmüyor. Artık kaç bin milyar milyon canlı onu bilemiyorum.
Keşke ormana yakın yapmasaydık. Neyse, yansın, bir şey olmaz. Şu şekil tarıyorum, hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Hani çok aşırı güçlü ve suda hasar alıyor Blaze olduğu için. Ben bunu ölümüne bırakayım bari. Bu da böyle bir boss. Wither zehri veriyor. Bu arada o Wither kalpleri size öyle gözükmeyecek. Çünkü paketim var. Kendi paketim. Birkaç değil de bir önceki videom o olması lazım. Zaten aşağıda da indirme linki var. Bu aslında çok da bir boss değil. Ama Wither zehri veriyor. Ve bunların birkaç tanesi yakınınızda doğarsa sizi rahatla öldürebilir. Bu mumya, bunu neden buraya <laughs> koymuşum hiç fikrim yok. Bu bizim şu vardı ya hani etrafında mumyalar doğuruyordu. O mumyalar bunlar işte. Bu da biz başta göstermiştik şu iskeletleri. Bunların kaptanı arkadaşlar. Kaptan iskelet. Onu bir en sona bırakayım. Elinde değişik bir kılıç var fark ettiyseniz. Ve evet, gördüğünüz gibi elmas çıkıyor içinden. O anlamda bayağı iyi. Bu da aynı o Blaze gibi. Bir tık daha değişik versiyonu. Bu biraz daha kolay oluyor. Hatta kolay oluyor diyebiliriz. Buraya doğdum. Doğdurttum. Ve gördüğünüz üzere böyle bayağı değişik bir şey. Bulmak için dibine girmeniz lazım. Ama bayağı kolay oluyor ve içinden işte magma küpü ne bileyim. Bu da dinozor. Yaşayan fosil demişler. Çok hızlı. Açlık veriyor. Canınız daha zor yeniliyor böylece. Vuruyorum. 1, 2, 3. 3 vuruşa gidiyor ama bunlardan <laughs> birkaç tanesi hani oyun ne bileyim Netherite set olmasanız ki Netherite setimin bile neredeyse yarısına gelmiş. Şimdi benim en sevdiğim olana geliyoruz arkadaşlar. Bunu dışarıya koyacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş ve işte kan taşı golemi arkadaşlar. Adı böyle. Ve gördüğünüz gibi böyle dev bir şey Nether'da bulunuyor. Ve bayağı uzaktan vuruyor. Bakın şu anda neredeyim? Bak nereden vuruyor. Gördünüz mü? Demir golem sesi çıkarıyor. Zaten golem kendisi. Şu anda hiçbir şeyim yok fark ettiyseniz. Altın elma şeylerim falan yok.
Ve hayvan gibi canı var. O kadar fazla canı var ki çok zor. Şu anda Netherite set Netherite kılıçla bile neredeyse
Ne diyor bu?
canımı yarıya indirecekti hani. Bayağı zorlu. Bu mod böyleydi arkadaşlar. Nasıl indirileceğini ise bana sormayın. Zaten YouTube'da ya da Google'da falan aratırsanız milyon tane sonuç olur. Hani onlardan bakabilirsiniz. O yüzden bana sormayın. Mediafire linki veremiyorum maalesef. Çünkü yapımcılar bunlar modları yapıyor ve hani bunları link kısaltıcı, reklamlı link kısaltıcılara vererek para kazanıyorlar. Ve biz Mediafire linki verdiğimiz zaman ve Mediafire linki verirsek o zaman para kazanamıyorlar. O yüzden işte telif atabiliyorlar hani falan. O yüzden Mediafire linki veremiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.